Merhaba arkadaşlar, tekrar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Ay Savaşçısı ile ilgili bir şey yapmak istedim. Hatta bunun bir serisini yapmayı düşünüyorum. Ay Savaşçısı'nı çünkü çok seviyorum. Bilmiyorum, fark edenler olmuştur. Duvarımda da hatta resmi var, onu ben yaptım. Onunla da ilgili, hani nasıl yaptığımla ilgili de video çekmeyi düşünüyorum. O yüzden ilk serisini bununla başlamak istedim. Bu ne diye <laughs> soracak olursanız telefonunuzun kulaklığını takmak için e, hama boncuklarıyla yaptım. Hama boncukları da Ikea'da satılıyor. Oradan temin edebilirsiniz. E, her şehirde var mı bilmiyorum ama bir de internette de satılıyor. AliExpress'ten de bulabilirsiniz. Belki başka siteler de vardır. Yani hama boncukları diye yazarsanız mutlaka bulursunuz diye düşünüyorum. Bu da Ay Savaşçısı'nın broşu şeklinde yaptım. Arkasında böyle ay yaptım. Ay şeklinde. Umarım videoyu beğenirsiniz. Şimdi hemen videoya geçelim.
Gereken malzemelerimiz hama boncukları. Ben bunun bir kısmını Almanya'dan, bir kısmını da Ikea'dan aldım. Ve bununla birlikte satılan e, dizme tahtası. Burada yuvarlak olan var. Daha farklı şekillerde de var ama ben bu videoda yuvarlak olanıyla göstereceğim. İlk önce orta noktasını bulup e, sarı yapıyorum ilk başta. Etrafını bir tur döndürdüm, bir tur daha döndürdüm. Şimdi ise yıldız şekli vermeye çalışıyorum. Burada ben telefondan açıp baktım. Siz istiyorsanız hani ay savaş şekli yapmak istemiyorsanız başka şekillerde de bakıp mesela poket topu ya da herhangi bir şey yapabilirsiniz. Burada size tavsiyem aralarda videoyu durdurup e, tam olarak nerelere boncuk dizdiğim, nerelere boşluk bıraktığımı daha iyi takip edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi broşun ortası ay şeklinde ve orada pembe bir e, taş var. Ben de bu efekti vermek için üst kısımlarındaki sarı boncukları çıkartıp onun yerine pembe boncuk koyuyorum. Köşesinde bir tane beyaz koyuyorum ki e, parlıyormuş gibi gözüksün diye. Çizgi filmini izleyenler bilirler. Diğer gezegen savaşçıları da var. Dört tane. Mars için kırmızı, Venüs için sarı, e, Merkür için mavi ve Jüpiter için yeşil olanı. Onları da kenarlarına diziyorum. Aslında gerçek taş varsa mesela sizin bu şekilde bunu yapmazsınız. Buraları normal pembe bırakırsınız. Üstüne mesela taşı yapıştırabilirsiniz. Ama bende olmadığı için hepsini bu şekilde yaptım. Gördüğünüz gibi boşta kalan kısımları da pembe hama boncuklarıyla dolduruyorum. Elinizle yapmakta zorlanıyorsanız burada benim yaptığım gibi kürdan ya da şişle, uzun bir şiş çubukla daha kolay ona boncukları dizip geçirebilirsiniz. En dıştaki katmana da sarı boncukları diziyorum.
Daha önce demiştim ya bazılarını Almanya'dan aldım diye boncukların. Orada e, şeffaf bir sarı hama boncuğu buldum. Bu ortadaki sarılar yerine onu koymayı tercih ediyorum. Siz normal sarı boncuk da koyabilirsiniz. Tabii fark etmez. Ama bende olduğu için değişiklik vermesi için hani ayrım olsun diye bunu koymayı tercih ettim. Burada önceden yapmış olduğumu görüyorsunuz. Bunu da pasta gibi yapmaya çalışmıştım. Kenarlarına kulaklığımızı takacağımız için tam orta düz çizgisinden iki tarafından da üçer tane boncuk çıkartıyorum. Ve bu şekilde ütüleyeceğim. Ütüde dikkat etmeniz gerekenler ısısının çok yüksekte olmaması ve yağlı kağıt kullanıyoruz bunu yapıştırmak için. Bu şekilde üstünde yirmi ya da otuz saniye boyunca döndürerek baskı uyguluyoruz. Daha sonra zaten yapışmaya başladığı zaman boncuklar birbirine daha çok kenetlenecek. Çıkartıp arka tarafında aynı şekilde ütülüyoruz. Yağlı kağıt kullandığımız için zaten içinden gözüküyor şeffaf olduğu için yapışıp yapışmadığı. Daha sonra da kururken üstüne ağır kitaplar koyarsanız düz bir şekilde kuruyacaktır. Yoksa bazen yamuk olabiliyor. Şimdi ise arka kısmını yapacağız. Bunu da aynı öndeki yaptığımız sayıya göre yapacağız. Buna da ben pembe ve sarılarla bir desen düşündüm. Üstüyle altının bir olması için ben burada ayarlamaya çalıştım boncuklarla neresinin boşluk olması gerektiğini. Siz de böyle koyarak yapabilirsiniz ya da te- direkt sayarsınız hani boncukların sırasını, ona göre de yapabilirsiniz. Üstüyle uyumlu olsun diye ben bunun da en dış kısmını sarı yaptım.
Backstreet of you rover that I know you can't afford.
<laughs> Videoları evde çektiğim için böyle arada şarkı söylüyorum. Bunları yaparken televizyon izliyorum. O yüzden hani arka e, sesleri koymuyorum. Bilmiyorum, hani hoşunuza gidiyorsa yorumlara yazın. İstiyorsanız hani yaparken seslerimi ekleyebilirim. Bunun için sesli ortam hazırlamam lazım ama bilmiyorum. Şimdi burada ay şekli vereceğim en ortasına. Çünkü boş kalsın istemedim. Biraz poket topuna benzedi bu şekilde de. Ay yapmak için de orta kısmını böyle biraz bir, bir sıra e, incelttim. Alttan da yine aynı şekilde bir sıra onları çıkarttım. Onların yerine sarı boncukları ekliyorum. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Ya da tamamını pembe ya da tamamını sarı da yapabilirsiniz. Hani bir desen vermek istemiyorsanız bu şekilde de yapabilirsiniz. Görüntüyü durdurursanız daha net anlayabilirsiniz diye düşünüyorum nereleri yaptığımı. Gördüğünüz gibi ikisi denk gelecek şekilde olmalı. Bunu aynı şekilde ütüledim. Şimdi orta kısımlarına geldik.
Bunun için yine boncuklarla ölçüm yapıyorum. Ona göre ayarlıyorum. Burada sadece dış kısmına ben iki kat yaptım. Eğer istiyorsanız siz ortasını full de yapabilirsiniz ama çok gerek olacağını düşünmüyorum. Hem boncuklarınız ziyan olmaz. Hem de zaten ortasına bir şey yapacağız. Oralarını yapıştıracağımız için bir şey gözükmeyecek nasıl olsa. Bunu da diğerlerindeki gibi ütülüyoruz. Bu orta kısımdan üç parça elde etmemiz gerekiyor. Yani iki tane daha yaptım ben. Bir tanesini pembe yaptım değişiklik olsun diye. Zaten yandan çok fazla gözükmüyor aslında. Bunları da silikon tabancasıyla tam böyle ortasının üst üste gelecek şekilde yapıştırıyoruz. Burada da bitmiş halini görüyorsunuz arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu kısmı da size nasıl saracağınızı gösterdim. İstiyorsanız böyle ortada bırakabilirsiniz ya da alttaki uç kısmını da dışarıda bırakabilirsiniz. Çantanızda gerçekten bazen dolanıyor, düğüm oluyor yani. Ben çok uğraşıyorum ya, hiç hoşuma gitmiyor. Ayrıca mesela çok uzunsa kulaklığınız, onu kısaltmak için de ara olarak kullanabilirsiniz. Bu kadar büyük yapmanıza da gerek yok. Daha küçük de yapabilirsiniz. Sizin keyfinize kalmış.
Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma yeni geldiyseniz kaçırmamak için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. on bin abonede bir çekiliş yapacağım. Bunu tekrardan söylemek istiyorum. Görüşmek üzere.